Hepinize merhaba kankiler. Bugün sizlerle beraber süper eğlenceli bir video çekiyoruz. Bir bakalım kimden kaçıyoruz. Evet, bildiniz, bu Sprunki'den kaçıyoruz. Süper eğlenceli videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çanları da açın kankitolar. Hadi gidelim, başlayalım kaçmaya. Bu Sprunki'lerin içinden geçeceğiz kankitolar. Açın lan kapıyı, enozi geliyor. Tak tak. İşte bu. Arkadaşlar ben bu oyunun prosu olduğum için beş dakikada bitireceğim ben bu oyunu. Görürsünüz şimdi bakın. Gidiyoruz gidiyoruz. Burada birileri daha var. Sen kimsin lan? Çık lan buradan. Enozi baba burada oğlum. Çıkın lan. Allah kafam sıkıştı. Hop işte bu. Oğlum pro gibi oynuyorum lan aynı. Allah geliyor. Geliyor vallahi kafama vuracak. Vallahi kafama vuracak. Kaç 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 kaç. Git lan buradan git. O hala geliyor. Sen merdivenden nasıl çıkıyorsun lan? Senin ayakları yok ki. Ne oldu lan, yakalayamadın değil mi ha? Ha? Ne oldu? Öyle kaçarsın işte. Sen Enozi'yi yakalayabileceğini mi sandın lan? Ha? Sprunki'ymiş bir de adı. Allah kahretmesin, aşağı düştüm. Allah kahretmesin. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Az önce aşağı düştüm, ayağım takıldı ya. <laughs> Ne oldu lan, yine yakalayamadın. Enayi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşımız var. Adı Cobolokko. Ve o mahsur kaldı. Bu Sprunki onu kaçırdı ve hapishanede mahsur kaldı. Şimdi bizim görevimiz de biliyor musunuz? Cobolokko'yu kurtarmak. Cobolokko'yu kurtarmamız için videoları beğenip yorumlara Cobolokko yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi devam edelim. Nereye geldik? Burası neresi? Allah, burada değişik değişik Sprunki'ler var. Aç bakayım kapıyı. Boş. Kokuyor kokuyor. Kapat kapat kapıyı kapat. Allah kahretmesin. Burada ne var? Burası da boş. Aa, burada kürek var. Galiba burayı aşağı doğru kazıp buradan kaçacağım arkadaşlar. Hadi kazalım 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 kazalım. Hop aşağıda indik. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört. İşte bu. Arkadaşlar pro gibi oynuyorum değil mi haydi ya? Çok iyi oynuyorum ben bu oyunu. Roblox'u benden daha iyi, daha iyi oynayan hiç kimse yok biliyor musunuz? <laughs> Allah burası kırılıyor galiba, düşeceğim aşağı. Lan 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 aşağı düştüm ya. Tuzak kurmuş şerefsizler ya. Lan ya Allah kahretmesin, aşağı düştük arkadaşlar. Kıçım yandı. <laughs> Hayır istemiyorum satın almak bir şey. Hadi gidelim. Bak aşağı lav mav koymuş bunlar, kafayı yemiş arkadaşlar ya. Bunlar nasıl insanlar ya? Aşağı lav koymak nedir ya? Allah top geliyor. Top geliyor, kafamı yiyeceğim galiba. Lan yetişemedim, ucunda kaldım, kafam koptu ya. Uf ya. Cobolokko'yu acaba nereye sakladılar arkadaşlar? Cobolokko'yu bulmamız lazım. Kim bilir onu nasıl işkenceler yapıyorlar. Ah Cobolokko ah. Üzümlü kekim.
Kankito kaçmayı başardım, geliyorum.
Kaçtın mı?
Kaçtım.
Süpersin sen kankito ya. Seni tebrik ederim vallahi. Ben de seni kurtarmak için geliyordum.
Arkandayım arkandayım, kaçtım, koş.
Geldin mi?
Geldim geldim.
Oha Cobolokko'ya bak ya sen.
Sakın durma, koş.
Koşuyorum koşuyorum, sakın yapma. Bak burada bir tane top var. Vallahi geçmene izin vermiyor. Sürekli kafana kafana çarpıp duruyor. Allah kahretmesin ya.
Canım yanıyor.
Çok mu vurdular kanki sana?
Kafama top değdi.
<laughs> Ulan Cobolokko ya. Özlemişim lan seni Cobolokko.
Beni neden bırakıp kaçtın?
Ben seni bırakıp kaçmadım. Seni esir aldılar. Ben de seni kurtarmak için kaçtım. Ben kaçmasaydım beni de yakalayacaklardı. Seni nasıl kurtarayım yoksa?
O zaman iyi yapmışsın kanki.
Değil mi? İyi yapmış mıyım arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Allah. Buradan bu bizi yakalamadan burayı açmam lazım. Hop bunu açtık. Şuradan dön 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 dön. Yakaladı ya. Nasıl yakaladın oğlum sen beni? Allah seni kahretmesin ya. Neyse orayı açtığımıza göre hop hop hop. Buradan gelsene gelsene. Ne oldu lan? Yakalayamıyorsun değil mi? <laughs> Ulan ya. Lan çok komiksin Sprunki. Bir de beni yakalayabileceğini sanıyorsun ya. <laughs> Sen ne yaptın Cobolokko? İlerleyebiliyor musun?
İlerliyorum ilerliyorum, seni bekliyorum.
Süpersin. Geldim sayılır ben de. Çıkıyorum merdivenleri. Burada ne varmış? Burası kapalı. Niye buraya kapı koymadınız lan? Aha Cobolokko burada.
Buradayım.
Hadi gidelim Cobolokko.
Hadi gidelim.
İsme bak ya, ne garip ismi var bu çocuğun. <laughs> Sıkıştık lan bir. Zıplasana Cobolokko.
Zıpladım zıpladım zıpladım.
Heh.
Sonunda oldu ya.
Cobolokko aşağıda kaldı. <laughs>
Oo, burada bir sürü Sprunki var.
Bu Sprunkilerin hepsini patates edeceğim kanki, sen hiç merak etme. İntikamımızı alacağım. Bir tane şöyle enerji içeceği içeyim, kendime geleyim.
Gerçek.
Oo, hop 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 hop. İşte bu. Gözüm kapalı geçerim ben burayı kanki, biliyor musun?
Vallahi şimşek kız oldum.
Ama benim kadar hızlı değilsin hala.
Evet.
<laughs> Hop buradan da geçtim. Hop hop işte bu. Evet buraya da geçtik. Sen ne yaptın Cobolokko?
Geldim.
Süpersin. Arkadaşlar Cobolokko bir önceki videoda bu kadar pro değildi. Kendini bayağı geliştirmiş ha. Cobolokko ile oynadığımız kurbağa ve dil olma oyununu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yukarıda kartlara koyuyorum. Hemen sağ üstte bakın. Merdiveni de aldık. Lan sıkıştım lan. Lan sıkıştım. Sıkıştım. Bıraksana lan beni. Oha.
Adam beni götürüyor. Adam beni sürüklüyor.
Kim seni sürüklüyor? Nereye götürüyor?
Ha, tamam götür, beni buraya getirdi. Bunların üçü de aynı karakter.
Bunlar yoksa klonladı mı lan bunlar? Yoksa Sprunki'nin askerleri mi bunlar?
Olabilirler. Ne yapacağız?
Lan sizi patates ederim. Çıkın gidin lan buradan.
Defolun defolun.
Pislikler. Lan beni de itiyorlar. Gidin lan buradan. Geçirmeyeceğim lan sizi. Sizi geçirmeyeceğim lan. Buraya merdivenimi koyacağım sürekli. Siz geçemeyeceksiniz. <laughs> Cobolokko bunlar çok komik ya. Salak gibi oynuyorlar ayrı ya.
Herkes sırayla geçerse bence buraya geçebiliriz. Yoksa buradan geçmemiz imkansız olur.
Ben geçeceğim şimdi Cobolokko, izle beni. Sen geçtin mi?
Ben geçtim.
Oha çok iyisin lan Cobolokko. Arkadaşlar Cobolokko bayağı kendini geliştirmiş ha. Şaşırdım vallahi.
En son video çektiğimizden beri uzun süredir bu oyunu oynuyorum. Gece gündüz hem de.
Sırf bu oyunu geçebilmek için ha.
Evet.
Vay be Cobolokko.
Ve bunun hikayesini de öğrendim.
Neymiş bunun hikayesi, anlat bakalım. Sen seversin anlatmayı.
Bu turuncu Sprunki önceden portakalmış. Sonradan da bunu canavara çevirmiş.
Allah Allah ya.
Ve bu da sonra bütün meyveleri alıp hepsini canavara çevirmiş.
Vay be, Sprunki'ye bak sen. Şerefsiz Sprunki. Ama ben burayı neden geçemiyorum ya? Allah kahretmesin. Ayağım takılıp duruyor sürekli ya.
Dikkatle oynamıyorsun.
Lafa tutuyorsun beni, sürekli bir hikaye anlatıyorsun. Senin yüzünden geçemiyorum Cobolokko.
Ama hikayeleri sen de çok seviyorsun.
Hikayeleri seviyorum ama bölümleri de geçmemiz lazım kanki.
Doğru.
Allah kahretmesin. Son yere kadar gelmiştim. Of ya. Neyse şakayı bırakalım artık. Tamam, gerçek pro gibi oynamaya başlıyorum. Hazır mısın Cobolokko?
Hazırım.
Birazdan herkese fark atacağım. Hop hop hop, işte bu. Burayı da geçtik. Hop, önce buradaki vanayı açacağız. Vanaların hepsini açtın değil mi Cobolokko?
Vanaların hepsini kapattım.
Aferin, numaramı yemedin.
Ben bu numaralara kanmam. Artık oyunu öğrendim.
Demek oyunu öğrendin artık ha?
Artık seni bile geçeceğim. Senden daha iyi oynayacağım. Bak görürsün.
Ben sana biraz avans verdim sen üzülme diye. Önden git biraz diye. Şimdi ben seni bir yakalayayım, bir fark atayım sana da sen gör gününü.
Gel o zaman yarışalım.
Tamam bekle, burayı son vanayı da kapatıp geliyorum yanına.
Tamam, seni burada bekliyorum.
Bekle bakalım orada beni. Kim daha pro göstereceğim ben sana gününü.
Kazanana da beş yüz Robux olsun.
Arkadaşlar Cobolokko bana kafa tutabileceğini sanıyor ya. <laughs> Cobolokko çok komik çocuksun vallahi var ya.
Arkadaşlar onu geçeceğim.
Cobolokko sen hiçbir şey yapamayacaksın, görürsün bak sana gününü göstereceğim. Neredesin lan Cobolokko?
Seni bekliyorum.
Daha çok beklersin.
Noob olduğun için mi? Ha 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 ha.
<laughs> Komik şakaymış ha.
Hadi gel artık gel.
Geldim geldim, merak etme, geçeceğim şimdi ben sana gününü göstereceğim.
Artık yarış başlasın mı?
bir, iki, üç başladık. Ne oldu Cobolokko?
Sen nasıl?
Tozuma bile yetişemiyorsun.
Sen çok hızlı gidiyorsun. Hile bu.
Hayır, hile mile değil. <laughs>
Oyuna para yatırmış.
Hayır arkadaşlar, para para yatırmadım ben. Pro olduğum için oyun bana hediyeler veriyor böyle.
Bana vermedi.
Çünkü sen pro değilsin, ben proyum.
Doğru.
<laughs> Ne oldu lan, daha tozuma bile yetişemedin ha.
Geldim geldim.
Hop, buradan da atladık. Cobolokko çok komik çocuksun. Beni geçebileceğini sanıyorsun bir de ya, var ya.
Hata yaparsan seni cızbız yaparım.
<laughs> Hiçbir şey yapamazsın sen. <laughs> elli kere de hata yapsam yine yetişemezsin sen bana. Cobolokko. Bak şimdi bunun kafasına kafasına vuracağım şimdi. Tam buradan Sprunki.
Aa, elinde tava var, bana saldırıyor. Yardım et. Tükürdü bana.
Bana da tükürüyor ya. Iy, iğrenç ya, kafama tükürdü yapış yapış. Ee, kusacağım şimdi. Arkadaşlar midem çok bulandı. Buna yeşil yeşil tükürüyor kafama ya. <laughs> Lan önümü göremiyorum.
Kaç kaç.
Yüzüme tükürmeden şerefsiz.
Bir de yavaşlatıyor.
Aha, patlattım onu Cobolokko.
Süpersin.
<laughs> Sen patlatabildin mi?
Hayır.
Çünkü sen noobsun. <laughs>
Hayır, ben noob değilim.
Noobsun kanki, artık kabul et bunu ya. Oo, buradan da atlıyoruz. Ne? Atlayamadım ya. Uf. Neredesin Cobolokko?
Kaçmaya çalışıyorum. Bu canavar benim peşimde hala.
Hala öldüremedim ya.
Öldüremedim.
<laughs> Arkadaşlar Cobolokko hala öldürememiş ya. <laughs> Lan ne noob adamsın sen Cobolokko ya. Sabah kadar seni mi bekleyeceğim lan burada?
Sen oynamaya devam et. Ben sana yetişirim.
O zaman Allah Allah ya. Atlayamıyorum ya. Cobolokko. Cobolokko, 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 Cobolokko. Allah takla attım lan. <laughs> Çok komik atladım ha. Bir aralar burada Huggy Wuggy de vardı.
Ya.
Onu kaldırmışlar galiba. Sen Huggy Wuggy'yi tanıyor musun?
Huggy Wuggy de kim?
Huggy Wuggy'yi nasıl tanımazsın ya?
Tanımıyorum.
Ben onu bir kere patates ettim biliyor musun? Bir de dünyanın en güçlü canavarı diyorlar onun için.
Oo. Gerçekten öyle miydi peki?
Tabii canım, çok güçlü karakterdi ama onu patates etmem beş saniyemi aldı.
Oo, sen bu oyunun prosu olmuşsun harbiden.
Tabii oğlum. Ne sandın sen Cobolokko bizi? Ha? Bahçede gördüm bahçıvan mı sandın Cobolokko?
Evet, bahçıvana benziyorsun.
Hayır lan, ne alakası var? Ben nasıl bahçıvana benziyorum?
O kulak şey değil mi? Kırmızı olan şey bahçıvan aleti değil mi?
Aynen kardeşim. Elimde kazmayla kürekle dolanıyorum. Çapayla dolanıyorum. <laughs> Ulan Cobolokko ya. Kulaklık lan o.
Ben kulaklığı bilmem ki.
Nasıl bilmiyorsun? Senin kulaklığın yok mu?
Yok.
E nasıl müzik dinliyorsun ya da video izliyorsun?
Telefonun sesinden.
Oha arkadaşlar, Cobolokko'nun kulaklığı yokmuş ya. Tamam lan Cobolokko, bu oyunu benden önce bitirirsen sana bir tane epik bir kulaklık hediye edeceğim. Söz veriyorum. Ama bu oyunu benden önce bitirmen lazım. <laughs> yirmi birinci seviyedeyim.
Kaçıncı seviyedesin? Oo, senden önce bitiremeyeceğim.
Sen kaçıncıdasın?
Ben de yirmideyim.
Tamam, Cobolokko'yu biraz bekleyelim burada. Cobolokko'ya biraz fırsat verelim bizi yenmesi için. Ama ne yaparsa yapsın bizi yine yenemeyeceği için sıkıntı yok arkadaşlar. Belki yenerse ona güzel bir kulaklık hediye ederiz. Cobolokko'yu sevindirmiş oluruz.
Yenersem hem beş yüz Robux vereceksin hem de kulaklık alacaksın.
Ha bak, o zaman işler değişir işte Cobolokko.
<laughs> Çünkü beş yüz ilk kazanana beş yüz Robux demiştik.
E tamam, ben kazanırsam sen de vereceksin.
Sakız alırım.
Sakız mı alırsın?
Evet.
Ben sana sakız fabrikası alayım Cobolokko.
Olur.
Dalga mı geçiyorsun lan sen bende? Ben sana niye o zaman beş yüz Robux veriyorum?
Çünkü sen zenginsin.
Yani biraz zengin olabilirim ama o kadar da zengin değilim. Sen de hemen buldun sömürüyorsun ya.
E ne yapayım, karakter almam lazım kendime. Baksana ne kadar fakirim.
Hiç de bile kafanda Türk bayrağı taşıyorsun dostum. Çok epik bence.
Orası ayrı ama kıyafetlerim çok eski. yirmi yıldır bu kıyafetleri giyiyorum.
yirmi yıldır mı? Oğlum sen on iki yaşında değil misin lan Cobolokko?
Evet.
<laughs> Nasıl yirmi yıldır bu kıyafetleri giyiyorsun?
Sayı saymayı bilmiyorum.
<laughs> Lan Cobolokko ya. Arkadaşlar Cobolokko beni çok güldürüyor ya. Hadi Cobolokko. Bir saattir geçemedim bir yeri ya. Seni bekliyoruz takipçilerimle burada sıkıntıdan öleceğiz öleceğiz. O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Cobolokko başının çaresine baksın. Ben bu robotu patates edeceğim. Allah. O ne lan öyle taramalı sıkıyor lan bu. Sprunki'nin askerleri de bayağı güçlüymüş ha. Şu bir tane kolunu patlatabilsem. Lan öleceğim galiba. Bir tanesini patlattım. Bir tanesini patlattım. Bir tane kaldı. Kaç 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 kaç. Allah kahretmesin, öldüm ya Cobolokko.
Ben de geçemiyorum. Hala aynı yerde kaldım.
Lan nasıl geçemiyorsun Cobolokko, burası dünyanın en basit parkuru ya.
Helikopter çağır.
Ulan ikinci kolu da geri gelmiş, ben öldüğüm zaman tamir etmişler galiba. Helikopteri çağırdım, bizi bekliyor da önce bu robotu öldürmemiz lazım Cobolokko.
Tamam.
Cobolokko vuruyor, kafama kafama vuruyor. Cobolokko öleceğim öleceğim Cobolokko.
Öldür onu, öldür.
O beni öldürdü Cobolokko ya. Niye gelmiyorsun yardım oğlum, hala noob gibi bir yerde takıldın kaldın ya.
Ben daha oyuna yeni başladım.
Hani gece gündüz oynayıp öğrenmiştin?
Öğrendim ama burayı oynamamıştım. Sadece yarıya kadar oynamıştım. Sonunda geldim.
Gel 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 çabuk gel çabuk gel. Kafama kafama sıkıyor bu.
Neredesin lan robot? Sen kime saldırıyorsun oğlum? Bu robot çok güçlüymüş. Turuncu portakal değil miydin sen? Şimdi nasıl bu kadar güçlüsün?
Hormon basmışlar galiba. Patlattı bunu Cobolokko.
Tebrikler kanki.
İçinden geçti bunun.
Bana tek attı.
Sana tek mi attı? <laughs> Ulan Cobolokko ya. Çok komik adamsın Cobolokko. Vallahi sana bayılıyorum dostum ya.
Üfleyerek öldürdü galiba.
Sanırım üflemiş olabilir. Ben çünkü arabaya bindim gidiyorum. Görmedim orayı.
Beni bekle, beni bekle.
Helikopterin yanında bekleyeceğim seni kanki. Burada neler varmış ya? Jetpack var. Tanrı modu mu? Tövbe estağfurullah. Allah Allah ya. Arkadaşlar bunlar nasıl şeyler yapıyorlar ya. Bilseydim bu oyunu hiç oynamazdım ya. Tanrı modu falan diyor. Tövbe estağfurullah. Çarpılacağız arkadaşlar ya. Şöyle biraz ananas fırlat. Oh, Cobolokko basıp düşsün buraya. Muz bırak, hamburger bırak.
Bana niye tuzak hazırlıyorsun?
Aa, sen beni duyuyor muydun ya?
Tabii ki de.
Ben mikrofonu kapatmayı unutmuşum Cobolokko. Pardon. <laughs> Ama tuzağı nereye kurduğumu bilmediğin için takılıp düşeceksin. <laughs>
Her yere dikkatlice bakacağım derken bu Sprunki beni yine gebertti.
Sen önce Sprunki'yi geç, tuzağı sonra bulursun. <laughs> Arkadaşlar Cobolokko hala noob gibi oynuyor. Bu çocuğa ne yapacağız ya?
Canım çok az kaldı. Yine gebertti beni Sprunki.
Canı çok az kaldı ha. Vay be. Sana bir gün eğitim vereceğim Cobolokko. Sana bir gün Roblox Pro'su nasıl olunur diye bir eğitim vereceğim. Böyle gece gündüz Roblox oynatacağım sana.
Ben senden daha az yanmışımdır.
Sen benden daha mı az yanmışsındır?
Evet.
Ya kaybol git ya. <laughs>
Sadece otuz kere falan yandım.
Oha, ben de yüz beş kere falan yandım. otuz kere yanmaktan yan. He?
Ne yapayım?
Dostum sen herhalde öldüremeyeceksin bu Sprunki'yi ya.
Vallahi öldüremiyorum ya.
E ben seni sabaha kadar beklemem burada. Helikoptere binip gideceğim ben ha.
Tamam tamam sen buradan kaç, ben çağrı, başımın çaresine bakarım.
Lan ben de buraya atlayamadım bir türlü ya. Arkadaşlar ben burayı neden geçemediğimi buldum. Hazırsanız söylüyorum neden geçemediğimi. Çünkü siz hala videoyu beğenmediniz. Videoyu beğenin arkadaşlar. Burayı geçebilmem için, şu basamağı atlayabilmem için videoyu beğenin. Yoksa burayı geçemeyeceğim. üç saniyemiz var beğenmek için. üç, iki, bir. Evet, bütün beğeniler geldiğine göre şimdi burayı geçebilirim. Bakın geçtim arkadaşlar. Siz videoyu beğendiğiniz için. <laughs> Ben biliyorum ya arkadaşlar, siz videoyu beğenmediğiniz için geçemiyorum ben burayı. Ama siz videoları beğenirseniz ve kanalımıza abone olup çanları açarsanız ben hep bütün bölümlerin hepsini böyle tak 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 diye böyle hepsini bir seferde geçerim arkadaşlar. Hadi devam edelim, burayı bir, bir an önce geçmek istiyorum. Çok sıkıldım burada. Aa, kafam yarıldı. Lan Allah kahretmesin ya. Buraya geçemem için yorum atmanız lazım arkadaşlar. Yoksa burayı yine geçemeyeceğim. Bakın geçemedim arkadaşlar, hala neden yorum atmıyorsunuz? Galiba attınız yorumları arkadaşlar. Hissediyorum. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim. Son bir bölüm kaldı, hadi. Başarabiliriz arkadaşlar. Enozi'nin gücüyle, Enozi'nin gücüyle başarabiliriz. İşte bu. Yorumlar sayesinde geçtim buraya arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Buraya da geçelim. Helikoptere ulaştı sonunda. Cobolokko sen hala oradasın değil mi?
Evet, burayı geçemedim.
<laughs> Ulan Cobolokko Allah kahretmesin ya. Çok komik adamsın lan. Ben helikoptere bindim. Gittim bile. Kaçtım buradan.
Güle güle.
Güle güle. <laughs> Arkadaşlar Cobolokko'yu da burada bıraktık. Noob gibi oynadığı için. Ne varmış burada? Bakalım burada Sprunkiler var. Değişik değişik. Biz bu sefer bundan kaçtık. Belki başka bir zamanda bunlardan kaçarız arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi Sprunki'den kaçmamızı istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Süper eğlence video, videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup çanları açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.